Herkese Nis Evim kanalından merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere inşallah anne bebek çantamda neler var videosu çekeceğim. Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın öncelikle. Benim iki tane minnoşum var. İki tane kız çocuğum var inşallah. Birisi en büyük olan 4 yaşında. Ya Haziran'da tam 4 yaşına girecek. Diğer kızımsa Eylül'de inşallah 2 yaşına girecek. Yani şu anda 1,5 yaşında. Şu anda en küçük olanıyla başlayacağım. Çünkü ben iki tane çanta taşıyorum yanımda. Diğer en küçüğünün eşyaları daha fazla ve büyüdükçe artık eşyalar birazcık daha azalıyor. Büyük kızım kendi çantasını kendi taşıyor artık. Onunkini ben taşımıyorum. O yüzden eşyalar biraz daha onun çantasında az. Ama şu anda en küçük kızımın çantasıyla başlayalım. İlk başta ilkbahara girdik ama gene gittiğimiz yerlerde evler serin olabiliyor akşama doğru. O yüzden her zaman, çünkü uyandıklarında da hep terlemiş oluyorlar. Mutlaka yanımda bir tane yelek taşıyorum. Bir tane de böyle bir tulum taşıyorum yanımda. Çünkü direkt üstlerini hızlı bir şekilde dışarılarda değiştirebilmem için tulum daha kolayıma gidiyor. Hemen üstünü çekip, fermuarını çekip böyle daha kolay oluyor. Bir tane böyle tulum taşıyorum alt üst taşımaktansa. Hem dışarıda üstleri de açılmamış oluyor tulum sayesinde. Dışarıda genelde gittiğimizde tulum giydirmeye özen gösteriyorum. Bir tane de kilotlu çorap taşıyorum yanımda. Benim küçük kızım çok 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 çoraplarını çıkartıyor ve ben artık bununla mücadele edemiyorum. Mutlaka kilotlu çorap giydirmek zorunda kalıyorum. O yüzden çantamızda mutlaka bir tane de kilotlu çorabımız var. Tabii ki de zıbın. <laughs> Zıbın. Bir tane de zıbınımız var çantamda. Tabii bu bulunacağınız yerdeki saat dilimine de bağlı bu kıyafetler ama ben günlük hayatta, yani dışarı çıkıp gelme, bir yerlere gezmeye gittiğimizdeki taşıdığım eşyalar bunlar. Bir tane de böyle içi havlulu, buraları lastiksiz, o çorap, lastiksiz çorap taşıyorum. Bu çoraplarına bayılıyorum ve boğmuyor da bacaklarını. Gittiğimiz her yerde evler çok sıcak olmayabiliyor bu zaman içerisinde. İnşallah yazın da aynı şekilde anne bebek çantasında yaz kıyafetleriyle neler var videosu çekerim. Ama şu anki zamanda soğuk olabildiği için böyle hafif havlu çorap götürüyorum yanımda.
Bir tane daha, dediğim gibi sürekli çorap değiştirdiği için ve bir yerlere sıkıştırmayı sevdiği için yanımda sürekli böyle çorap götürüyorum. Ve bir tane daha çorabımız var ama bunlar ince olanlardan. İnce bir tane götürüyorum. Bir tane de böyle ince, ya ters çevir. Böyle bir tane ince çoraplardan götürüyorum. Evet, kıyafet olarak göstereceklerim bunlardı. Mutlaka bir tane bez, mutlaka bez götürüyorum.
Bir tane de tarak.
Bir tane böyle bez götürüyorum. Bu ebebekten almıştım bezi.
Ben ne diyeceğim ben? Ben ne diyeceğim anne?
Gayet de memnunum. Bunu kullanıyoruz genelde.
Anne ben de diyeceğim.
Tamam annem, sen de söyleyebilirsin. Bir tane de Turko'nun ıslak mendilini
Sonra da tam bildiğimi
koyuyorum çantaya. Ben genelde Gratis'ten küçük boy ıslak mendiller alıyorum, koyuyorum ama onlar bitti ve bulunduğumuz yerde gratis yok.
genelde bu bez açılmıyor. Şimdi bu bezi alıyoruz yanımıza.
O yüzden kızımın kusuruna bakmayın. <laughs> O yüzden böyle büyük boy koydum.
O yüzden
Turko'nun bezi, ıslak mendili geldi elime.
sonra da iki tane çoraptan.
Bunun bezini kullanmıştım. Bunun bezinden de çok memnun kaldım. O yüzden Turko'nun ıslak mendilini aldım ve diğer ıslak mendillere nazaran daha da uygun fiyatta.
Ama çoraptan saçımızı tarıyoruz.
Yoğurt vesaire aldığımda hepsinin kaşığı olmuyor ve dışarıda yemek yemeyi çok seviyorlar. O yüzden mutlaka yanımda yedek kaşık götürüyorum. Evet arkadaşlar, bir de bezleri konuşmuşken arada bunu göstermeyi unutmuşum. Ben mutlaka yanımda böyle mini boy çöp poşeti taşıyorum. Çünkü bazı gittiğimiz yerlerde çöp bulamıyoruz ve bunların içine hemen bir tanesini çıkartıp bezimi içine atıyorum. Öyle. Daha sonra ise kirlenmiş çamaşırları oluyor, çok çikolata lekeleri oluyor ya da üstünü çok fazla kirletmiş oluyor. Temiz çamaşırlarına karışmaması için böyle çöp poşetine ihtiyacım oluyor. Bunu da demin gösterdiğim ebebek bez paketlerin içerisinde çıktı. Ya çok işime yaradı ama ben gene BİM'dekini kullanıyordum. BİM'de beyaz mini boy çöp poşeti vardı. Genelde onu kullanıyordum ama bunları alalı ve fazlaca da var içerisinde. Hala ben bir tanesini bitirmiş değilim. Çok fazla da dışarı çıkıyoruz ama tabii bu karantina dönemlerinde şu anlık evde daha fazla takılıyoruz. Genelde böyle bizim buralar daha sakindir böyle. Yürüyüş yolları var. O yürüyüş yollarına çıkarttığım zamanlar oluyor. O sürede de tabii ihtiyacımız oluyordu. Yerlere çok süründükleri için.
Evet, bir tane de böyle minnoş tokamız var ama bu nereden <laughs> çıktı onu bilmiyorum. Daha ön tarafa gelmemiştik ama demek ki içine atmış benim minnoşum. Evet, toka demişken tabii ki bir kız annelerinin çantasında olmazsa olmazı kolay saç tarama spreyi ve tarak. <laughs> Bu tarağı Teddy'den almıştım. Ya dişleri çok sert ama büyük kızımın değil de küçük kızımın saçlarını daha kolay tarıyorum. Çünkü onun saçları daha miniş, minnoş, minnoş yani minicik olduğu için daha kolay tarıyorum. Ama büyük kızıma dediğim gibi bunu kullanmıyorum. Bir de Teddy'den almıştım böyle mini boy kolay saç tarama spreyi. Bayılıyorum buna. Çok güzel de kokuyor. Ve saçlarını uzattı. Yani ben daha öbür kızımı hiç kullanmamıştım. Zarar verir diye düşünerekten hiç kullanmamıştım. Ama daha sonra saçlarını açamayınca kullanmaya başladım ve saçların uzadığını fark edince neden kullanmadığımı üzüldüm yani şahsen. Ama minnoş küçük olanına hep kullandım ve onun saçları büyük kızıma nazaran daha hızlı uzuyor. Teşekkürler anneciğim. Evet, bir tane de böyle bir peçete mutlaka taşıyorum. Hepsinde ıslak mendil kullanamıyorum. Evet, yanında mutlaka böyle bir tane de peçete taşıyorum. Her zaman ıslak mendil kullanamıyoruz. Mutlaka peçete de oluyor bir tane çantamızda. Bir de şunu göstermek istiyorum. Çantamda mutlaka Power kullanıyorum. İnşallah ismini doğru söylüyorumdur. Çantamda mutlaka bunu dolu bir şekilde taşıyorum. Çünkü yani şarj yetişmiyor. İkisine birden yetişmiyor. Çok fazla ellerine telefon vermiyorum ama sıkıştığım zaman mutlaka oyun oynamaları açısından veriyorum ve yetişmiyor. Çabuk bitiyor şarjım. Mutlaka yedek bunu da taşıyorum çantamda. Şimdi çantamın ön tarafına geçelim. Ön tarafına geçelim. En son çantamı tanıtacağım. Yani hangi gözlerinde neler var ve en sonda ne koyduğumu göstereceğim. Evet, bu ön çantanın ön tarafını genelde ben ihtiyaçlarım için kullanıyorum. Ama tabii ki de minnoşumuzun da var. Şimdi ilk başta minnoşumunkilerden başlayayım.
Bir tane böyle pişik kremi kullanıyorum. Hameta'nınkini. Bundan memnunum ama bunun beyaz kapaklı olanı daha güzel. Onu tavsiye ederim. Normal dijital derecemiz var ama bir de böyle derecemizde çantamda taşıyorum. Hani her gittiğim yere o dijitali götürmüyorum. Bir tane de kendime, yani kendiminkine de geçmiş oldum. <laughs> Bu ne diye geçiyor? Vicks mi? Vicks mi? Bu böyle başımız ağrıdığında alnıma falan sürüyorum. Böyle benim sürekli sık sık başım ağrıyor. O yüzden alnıma sürdüğüm çantamda da böyle mini boy bir tane taşıyorum. Ya böyle naneli bir şey. Adını da söyleyemedim. Bir tane mutlaka yara bandı. Ama bundan fazlaca vardı da şu anda bir tane kalmış. Çok kullanıyoruz çünkü çok düşüyorlar. O yüzden bir tane de böyle yara bandı. Bir tane göz damlası. Gözlerine bir şey kaçarsa hemen yanımda bulunsun diye. Bir tane de kendime böyle el kremi mini boylardan. Bunu A101'den almıştım ve fiyatına göre çok güzel iş görüyor. Yani benim ellerimi kurtardı. Yoksa nemini benim ellerim çok fazla kuruyordu. Nivea'nınkini kullanıyordum. Ondan da memnunum ama bu daha güzel nemlendirdi. Bir tane daha göz damlası çıktı. Çünkü bu bir kullanımlık olduğu için. Bunun da kapağı açılmış ama bunu her zaman kullanırım. Bunu burun solüsyonu. Burnun sürekli tıkandığı için, benim küçük olan tıkandığı için sürekli yanımda bunu da taşıyorum. Hemen sıkıyorum, hemen çıkıyor ve temizliyorum. Bir tane daha böyle bir tokamız çıktı içerisinden. Tokalarımızı şöyle koyalım. Burada yok artık. Evet, bir tane de böyle mini boy. Bunu da gratisten almıştım. Bebek şampuanı Dali'nin. Ne olur ne olmaz gittiğiniz yerlerde bir anda başımıza her şey gelebiliyor çocukların. Hemen orada yüzlerini yıkayabilmek için ve ellerini yıkayabilmek için her sabunu kullanamıyoruz. Ben böyle Dali'ninkini kullanıyorum. O yüzden yanımda mutlaka taşıyorum. Evet, bir tane de burada bebek yağımız var. Bunu tabii daha minnoşken kullanıyordum ama gene de ne olur ne olmaz diye taşıyorum. Çünkü benim minnoşun, minik olanın ayakları çok çabuk kuruyor. Sürekli nemlendirmem gerekiyor. Tırnak bölgelerini özellikle. Bunu da işte dediğim gibi ne olur ne olmaz diyerekten hep yanımda taşıyorum.
Tabii olmazsa olmaz bir tane çocuk şurubu, ağrı kesici. Ve bir tane de kolay bir şekilde bunu seviyorum. Buradan hemen temizleyip de bir daha diğer ilacı da kullanabiliyorsunuz. Böyle bir tane de adaptör diyeyim. Öyle. Yani kaşık yerine bu adaptörü kullanıp ilacını hemen veriyorum. Ve bir tane de böyle şeyden çıkıyor bunlar. Meyveli yoğurtlardan çıkıyor. Bu meyveli yoğurtların üstündeki kaşıkları değil de genelde ben bu kaşığı kullanıyorum. Daha rahat oluyor bizim için. Ama yedek olarak da hani o yere düştü diyeyim. Hemen bunu kullanabilmek için çantama böyle bir tane de bundan atıyorum. Çünkü daha çok var evde. Öbür kızım da sürekli yediği için. Tabii ki de artık hayatımızın bir parçası olan maske. Bu çok tatlı. Ama tabii emzik kullandığı için kullanmıyor. Ama bazı otobüsler almıyorlar maskesiz. Zor takıyorum ama gene idareten böyle yanımda bir tane taşıyorum. Bana bir tane ağrı kesici. Bir tane kendime yedek maske. Bunu biz, annemler İstanbul'da olduğu için sürekli İstanbul'a gidip geliyorum ve havaalanı, yani havaalanı demeyeyim, uçak içerisinde bunu Türk Hava Yolları vermişti. Çantama attım, lazım olur belki diye. Daha lazım olmadı ama lazım olur diye böyle paketli bir şekilde çantama attım. Bir tane daha yedek maskem. Tabii ki olmazsa olmazlarımız. Kendim için tırnak bakım yağı. Bunu sürekli sürüyorum. Çünkü artık çocukların üstünü sürekli giydirmekten, onlara bir şeyler hazırlamaktan dışarıda da özellikle ellerim mahvoluyor. Oturduğum ve dinleneceğim bir sırada hemen bunu tırnaklarıma sürüyorum. Kendimi daha iyi hissettiriyor. Yoksa tırnak uçlarım gerildikçe daha motivasyonum daha da düşük oluyor. Tırnak bakımı insanı daha da böyle enerjiye soktuğuna inanıyorum. Benim ilaçlara karşı alerjim var ve böyle bir tane kartla geziyorum. Bu bazı ilaçların dışında ilaç veremiyorlar. Yani ne olur ne olmaz diye hep çantamda taşıdığım için böyle bir kartım var bana ait.
Bir tane de kendime Olips'in böyle şekerlerinden alıyorum. Ağzımı tatlandırmak için. Şu anda Ramazan ayındayız ama şu an paketimin yarısı duruyor. Ramazan ayı bitince gene aynı şekilde dışarılara <laughs> çıktığımızda kullanacağımdan eminim. Yoksa bazen şekerim çok fena düşmüş oluyor. Toparlamak adına böyle çantama atıyorum. Bir tane de böyle telefon silmek için bir bezim var. Telefon, gözlük. Böyle bir tane kendime mutlaka çantama bez atıyorum. Minik bezlerden. Bu da dudak nemlendiricim. Bu markayı duymuşsunuzdur ama Blistex'in çok güzel nemlendiriyor ve tedavi edici etkisi var. Naneli olanını kullanıyorum ben. Çok güzel. Yanımda da her zaman taşıyorum yedek olarak. Küçük böyle mini hemen aç sürmeli boyunu kullanıyorum. Evet, bir tane de tel tokamız çıktı. Tabii birkaç tane de böyle şey tokalardan, lastik tokalardan çıktı. Bir tane de 250 kuruşumuz çıktı. Meryem! Hemen kumbaramıza atalım. Mutlaka evde çocukların para biriktirme alışkanlığını kazandırmak için evde kumbara bulundurun. Tavsiye ediyorum.
Ne?
Aldığı, bulduğu bütün paraları kumbaraya atıyor. Bunu yerine atar mısın? Hadi koş bakalım. Evet, çantamda ne var videosu olarak ilk fıstığımınki bitti. Şimdi çantayı konuşmak gerekirse önünde şöyle bir tane gözü var. 3 tane. Ben buralara ilaçlarını, şu mini boy şeylerini koyuyorum. Şu file kısmında ise kendi eşyalarımı koyuyorum, ayırmış oluyorum. Çünkü bizim zaten eşyamız çok az oluyor. Böyle bir tane büyük, şuraya bir tane, böyle bir tane de büyük bir gözü var. Şu anda şöyle gösteremedim. Böyle bir tane büyük gözü var. Şuraya genelde fermuarlı olana bezlerini koyuyorum. Şu yandakilere ise power'ı, ondan sonra saç tarama spreyini, taraklarını koyuyorum. Ondan sonra normal gözüne de kıyafetlerini tabii ki de koyuyorum.
Bayağı benim işimi görüyor. Çünkü ikinci kızım doğduğunda büyük kızım daha küçüktü. Onun da eşyalarını bunun içine koyuyordum ve bayağı bayağı bana yetiyordu. Ben büyük boyunu aldım. Ve çantamın arkasında da böyle bir tane gözü var. Buraya da telefonumu, cüzdanımı vesaire koyuyorum. Bu yanlarına ise biberon, hala biberon, suluk, onları koyuyorum. Ve benim bayağı bir işimi görüyor. Bu arka tarafında ise <clears throat> bebek arabasına asma aparatları var. Her zaman benim kolaylığıma geliyor. Bunu asıyorum. Ne sırtımda taşımış oluyorum ne de bebek arabasının altına koyuyorum. Altına koyunca da benim için zor oluyordu. Eğil, oradan al falan. Ama şimdi arkasına takınca çok rahat bir şekilde içinden eşyalarımı alabiliyorum. Bu çanta çok kullanışlı, tavsiye ederim. Diyeceğim o şu anda bir dahaki videom büyük kızımın çantası olacak. Diğer bu video da çok uzun oldu. Çok da uzatmak istemiyorum. Sıkmamak için sizi. Nis Evim kanalına abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve yorum yazmayı mutlaka unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.